Ay bilemedim.
En şikayetçi oldun, en.
Ya yanık döneminde onlar bir şeyden şikayetçi değiller bence.
Hayır olacak olacak, arıyor şu an, suratına bakıyor, yükleniyor.
Vardır canım, elbet ki var yani.
Düşünün.
Var var bak. İsterseniz bir kafa kafaya verin, düşün öyle söyle.
Düşünmemiz lazım.
En, en mutsuz ol bir şey vardır ya, bir şeyini sevmezsin yani.
Çok iyi niyetli.
Fazla mı?
Evet. Ona çok sinirleniyorum.
Hiç öyle durmuyor ya. Gerçekten öyle mi yani?
Kötü niyetli mi duruyorum ya?
Gerçekten öyle.
Hayır böyle yani ay, e, enayilik derecesinde iyi niyetli durmuyorsun. Hakkını yedirmez bir tip gibi duruyorsun.
Hakkımı yedirmem ama e, taviz verdiğim, iyi niyetli olduğum
Ben hakkımı yediren iyi niyetliyim mesela.
Taviz çok veriyor.
insanlar var.
Var. Ama belli kişilere o tavizler.
Ondan dolayı evet.
Fazla taviz veriyor diyorsun.
Evet.
Evet.
Senin en sevmediğin huyun?
Yağmur'un mu?
Evet.
Ee, şimdi hangilerini söyleyeyim falan diyorum.
<laughs> Eyvah ya. Şaka, şaka yapacağım diye kendini yakmak bu işte.
Yağmur'un en sevdiği... Yok, Yağmur çok inatçı.
Evet.
İnanılmaz inatçı yani.
İnatçısın. Aa, fikrim dediğim dediksin.
İnanılmaz. Vallahi dediğim dedik, çaldığım düdük yani.
Evet olabilir.
Öyle.
Evet olabilir.
İnanılmaz inatçı.
Olabilir diyor. Sizin en sevmediğiniz huyu?
Hanım söylesin ilk önce.
Hanımın söylediği.
Çok tahammülsüz.
Tahammülsüz müsün?
Evet.
Biraz sabırsızım ya. Ya bir şey olmayacak.
Aşırı sabırlı duruyorsun ya.
Yok bir şey.
Ben insanların yüzünden artık tanıyamıyorum insanları. Çok sabırlı duruyorsun sen.
Gerçekten senin de... Vallahi.
Yok bir şey olmayacaksa ben hemen direksiyonu kırarım başka bir tarafa.
Zorlamam diyorsun.
Yani bir müddet zorlarım ama artık böyle onun bataklığına girecek kadar zorlamam.
Zorlamam. Sen de hanımı sevme.
Çeviririm. Dağınıklık.
Dağınıklık. Bak, bak, bak nasıl alındı.
Aa.
Ben çok düzenli bir adamım.
Evet.
Ama
Niye düzenli olmak
Hanımım.
fazla, fazla düzenli, fazla düzenli.
gerekiyor ya? Ben düzen sevmiyorum, hiç sevmiyorum düzen.
Yani
Biz dağınız evde ikimiz de.
Ad
Ben çok
yani bak
Ama sen benim dağınıklığımdan mutsuzsun, anlamıyorum.
mutluyum dağınık.
Senin de dağınık.
Ya çocuklu ev hep dağınık zaten.
Hayır, ben senin tişörtlerinden mutsuzum.
Çocuklu ev hep dağınık.
Evet
Yanlış mıyım?
çocuktan önce inanılmaz derli toplu ev ama çocuktan sonra biraz dağınık tabii.
zaten.
Yüzünü göremiyorum ki yalan söylüyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Senin yüzüne bakamadığı için bana bakarak sana laf sokuyor.
Yok biraz önce beni herkesin önüne attı, yok şehir dışındasın bakmıyorsun falan gibi.
Evet.
Unutmamış.
De, dedi üç hafta yokmuşum. Biz bunları biliyoruz Emre Bey.
Ne sor?
Ya.
Lütfen.
Evet.
O kadar düzenli. Düzeni gel evinde yap. Nerede düzenlisin sen? Otelde mi? Onları zaten düzenliyorlar. Yenge senden yandan yenge.
Otel. Otel.
Hayır otel. Ne, sen ne iş yapıyorsun?
Başka şehirde ben de düzenli olurum.
Gittiğin yerlerde otelde kalıyorsun zaten değil mi? Öyle değil mi?
Ya otel oluyor, ev oluyor.
Ee, ders verdiğin kişilerin evinde.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Öyle eve servis var mı şehirden şehire?
Tabii.
Ben mesela Bursa'dayım. Gel benim evde kal, beni spor yaptır mı diyorum.
Evet.
Allah Allah.
Ya biraz kon bir ben de
Hayatımda hiç duymamıştım böyle bir şey.
Hiç duymadım.
Sen böyle biriyle tanışsaydın çok
ben de hiç duymadım. Böyle bir şey yok esasında zaten. Benim
Evet.
zayıflardın.
anlaşmalı olduğum bir e, öğrencim var. Onun için gidip geliyorum düzenli şekilde.
Gidip geliyorsun, onunla spor yapıyorsun.
Evet. Evet, beslenme, hayatını düzenleme, antrenman, profesyonel
Ha, orada bir süre kalıyorsun.
Kampa giriyorlar.
profesyonel bir yaşam yani.
Ha, kampa giriyorlar.
Aynen.
<laughs> Yenge müthiş ya.
Kampa giriyorlar.
Evet, sizde en sevmediğiniz huyu?
İyice karıştı benim yaptığım iş.
Çok çabuk sinirleniyor.
Öyle mi?
Aa, En çok ne sinirlendiriyor seni Barbaros?
Evet.
Her şey.
Her şey.
Çok trip atması sinirlendiriyor beni.
Sen niye her şey diyorsun orada ortalığı karıştırmak için Uğur ya?
Aslında çok trip atmıyorum. Sadece uzun sürüyor.
Çok uzun süre atıyor attığı zaman.
Bir kere trip atıyorsun uzun sürüyor.
Evet.
Evet.
Ama gönlünü almadığın için uzun sürüyor olabilir mi?
Yo, almaya çalışıyorum hep.
Ama başaramıyorsun.
Ama yanına hiç yanaşılmıyor. Soru soruyorum, cevap vermiyor. Mesaj atıyorum ben de.
Vallahi ben de böyleyim bak, doğru.
Mesaj iyi bir yol. Biz, biz de böyleyiz, doğru.
O bir de o gidip yanına iyice yanaşacaksın da mesaj atacaksın, gönlünü alacaksın, yanaşacaksın. Böyle çok fazla şey istiyorsun.
Çiçek almanı istiyorum ben senin. Çiçek alırsan gönlüm alınıyor benim.
Gece gece nereye çiçek alacağım aşkım?
Ya git bul ya bir yerden.
Uzatma abi tribi, alırız ertesi gün.
Ama olmuyor öyle ya. Bir şekilde uzuyor.
Öyle olmaz. Kalbimiz kırık ya.
Evet.
Kalbimiz kırılmış oluyor.
Abi hemen kırılmasın azıcık durun.
Gönlümüzü almamız lazım.
Gece gece kırmayın abi şu kalbi. Düzen bir şey yap. Gündüz olsun ben sana çiçek alırım.
Ya sen gündüz uyuyorsun. Gece mecbur kırılıyor. Uyanık olmadığın için gündüz kıracak vaktin olmuyor.
Ben, ben, ben yakalamaya mı çalışıyorsun kızım?
Ama bu güzel sanırım genelde alıyor.
Hayır hiç almıyor. Ben kendi kendime küsüp
He.
Niye ben almıyor muyum?
barışıyorum.
Ay ben abi, alıyoruz.
Ortalık karıştı.
Yani alıyorsun.
Barbara sinirlendi.
<laughs> Hayır, alıyor da hayır.
Biraz geç kalıyorsun anladığım kadarıyla almak için.
Evet, biraz geç kalıyor.
Sen zaten yumuşamış oluyorsun. Bari bu kadar yumuşamıyor musun?
Ben yumuşamıyorum ama. <laughs> Hayır.
Yok yok, yumuşamıyor.
Ben saftirik gibi yumuşuyorum hemen.
Burada da kikir kikir gülüyor yani.
Yemek yiyecek misin diyorum, cevap vermiyor.
Sanki hiç şey yapmıyor gibi. Siz de sevmediğiniz huy?
İkisi.
Her şey çok karışıyor.
Hemen hazır.
Evet, doğru söylüyor ama ya bu konuda.
Doğru
Evet,
E çok
söylüyor.
doğru söylüyor.
karışıyorsan tutsana kendini.
Ya ama öyle olmuyor yani. Bazen müdahale <laughs> ediyorum istersizce.
En son ne saçma neye karıştı?
Evin şeklini niye öyle yaptınız? O halı niye öyle duruyor falan böyle saçma sapan şeylere.
Ha, öyle ev işlerine de karışıyorsun.
Şey ama yani Pelin'in
Ama o benim evime de karışıyor. O kadar karışır yani.
evet biraz
<laughs>
Nasıl gelip ilk yaz bu mobilya olmamış mı diyor?
E, bunu
bazen
Bunu böyle yapma.
oraya neden koydunuz diyor mesela.
hoşuma gitmeyen bir şey varsa dile getiriyorum mesela onu.
Direkt dile getiriyorsun.
Evet. Yani çok şey, bir de Pelin temizlik hastası, çok sever yani temizlik yapmayı, çok titizdir bu konuda. Ee, ve evde devamlı böyle koltukların yeri her geldiğimde farklı bir yerde olabiliyor ve alışamıyorum yani. Başka eve gelmiş gibi hissediyorum kendimi eve geldiğimde.
Sabitle azıcık diyorsun. Değiştirme bunu diyorsun.
Evet yani bir koltuk oraya geçiyor, bir anda televizyon oraya geçiyor falan böyle.
Seni en çok ne sinirlendiriyor peki? Neye en çok beline sinirleniyorsun?
Çok Arnavut kendisi, Arnavut damarı çok basıyor, böyle çok inatçı.
İnat.
Evet ve yani şeydir, hani sert geçer o zamanlarımız böyle yani, konuşmaz, ha, trip. Ya,
Dediğim olana kadar var var.
Sizde de trip var ya. Sizde de trip var.
evet evet.
Var ama trip atmayı bilemedik.
Evet onu bilemediniz.
Evet.
Evet.
Siz böyle birlikte buluştuğunuzda falan hiç ortak kavga ettiğiniz bir şey oldu mu? Ya da biriniz kavga ettiğinde diğer çift ne yapıyor? Çok, çok öyle bir enerji alıyorum sizden.
Onu sakinleştirmeye
Sakinliyoruz birbirimizi.
Evet.
çalışıyoruz.
Dindirmeye mi çalışıyorsunuz birbirinizi?
Evet.
Evet.
Uğur yapma, yapma, sus Uğur, sen çeneni tut Uğur falan mı?
Evet. Ama mesela bizde şöyle bir şey oluyor. İşte Uğur'la Pelin kavga ediyor. Barıştırıyoruz, ayrılıyorlar.
Yok canım, ne zaman?
Sonra o konu üstünde Barbaros'la biz konuşurken biz
Siz mi
Onlar kavga ediyor.
kavga ediyoruz.
kavga ediyorsunuz?
<laughs> O olabilir.
Ben bu takımla gerçekten kazanabilecek miyim çok merak ediyorum ama olsun, sizde böyle anlaşmazlığa dayalı güzel bir bütün ve motivasyon var.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
İyi olacak diye ummak istiyorum.
Baş, başaracağız.
Şu an karışmıyor.
Umarım.
Burada kavga etmezseniz, sen çok karışmazsan Uğur bu taraflara müdahale etmemeye çalış.
Çok müdahale etmemeye çalışıyorum.
Bu an çözeceğiz, çözeceğiz.
Evet.
İnşallah.
Evet yanıklar, sizin sorunuza gidiyoruz. Abi öndeyiz.
Bir şu soruyu da cevaplayıp şu turda farkı açalım istiyorum.
İnşallah.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sorumuz gelsin bakalım. Nokta nokta tükettikten sonra gaz yapan bir şeydir. Nedir gaz yapan şeyler? Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Fasulye.
Fasulye. Doğru.
Mercimek.
Mercimek. Doğru.
Nohut.
Nohut. Süper.
Gazlı içecek.
Gazlı içecek. Müthiş.
Ee, süt.
Süt. Çok iyi.
Bezelye.
Bezelye.
Lahana.
Lahana.
Barbunya.
Barbunya.
Bülbül yuvası.
Bülbül yuvası. Evet.
Hadi İlhan.
Um, boş.
Boş.
Brokoli.
Brokoli.
Aa.
Hadi bir tane kaldı ya.
Biber.
Biber.
Brüksel lahanası.
B.
Baba.
Baba.
Ee,
Bir tane kaldı hadi be.
Biber.
Biber.
Söyledik.
Yağmur.
Bamya.
Bamya.
Bezelye.
Bezelye. Balık. Balık.
Ah be.
Allah Allah.
Gerçekten az kalsın yine alıyordunuz.
Vallahi delireceğim ya. Bütün beslenme biriki, bilgi birikimini kullandım.
Her şeyi koyduk.
Cevap sırası Avrupa yakasına geçti. Hazır mı cevabınız?
Hazırız.
Tamam, hazırsanız cevabı alabilirim.
Bakla.
Bakla.
Baklava mı?
Brokoli mi acaba?
Söylendi.
Yok dediler onu.
Brokoli dedi, evet.
Baharat, boza, bakliyat.
Bakliyat değil.
Zaten,
Ama bakliyat, evet.
Zaten hepsi bakliyat, Bir sürü şey.
Sen buldun mu?
Ben de bulamadım.
Neymiş abi? Ne demiş tüm Türkiye buna?
Bulgur.
Bulgur. Biraz daha saysa mıydık acaba o şeylerde bulur muyduk ama yine bir detay gerçekten.